Beyler bayanlar hepinize selamlar. Hepiniz hoş geldiniz efendim. Nasılsınız, iyi misiniz? Çok teşekkür ederim, ben gayet iyiyim. Sıfırdan Max'a serimiz aynı hızla devam ediyor. Bugün çok şükür hesabımıza altın biletimizi aldık ve altın biletimizi etkinleştiriyoruz an itibariyle. Bundan sonra bildiğiniz üzere her ay altın bilet almaya devam edeceğiz. Bir de mini etkinlik biletimizi de alacağız. Onu da bugün yarın eli kulağındadır. Hemen alıyor olacağız, bilginiz olsun. Eriyen Kaos etkinliği de geldi. Hoş geldi. Hemen video hızlı bir şekilde geçmeden bilgilendirmeleri yapalım. bin abone hedefimiz bulunmakta. bin abone olduğumuzda yirmi altın bilet çekilişimiz var. Bunun için yapmanız gereken tek şey abone olmanız. Bilginiz olsun arkadaşlar. yirmi altın biletinizi sizlere canlı yayında dağıtıyor olacağız. Sıfırdan Max'a serimizde bu hesabımızda ayrıca sizlerden birine çekilişte vereceğiz. Bunu da biliyorsunuz. Canlı yayında olacak bu çekilişte bildiğiniz üzere. Hemen şuradan hemen bir araştırmaya hemen alacağımızı alalım. Kostümümüz de oydu buydu şuydu falan vesaire derken bunları da yapmış olalım. Evet, gördüğünüz üzere bunları aldık. Sonrasında araştırmaya hemen geliyorum. Şunları da hemen şu iki dakika şunları temizlemem <laughs> lazım, kusura bakmayın. Anksiyetem tuttu. Evet, şunları da evet. Şimdi buradan hemen ejderhamızı yükseltelim. Asla ve asla ejderha en önemlilerinden biridir biliyorsunuz ki. E, ejderha domuz binicisi bu seviyelerde en çok kullanılacak olan e, saldırı opsiyonlarından biri. Bir iki dakika isterseniz şurada bir etkinliğe bir hızlıca bir göz atalım. Neler veriyor neler vermiyor. Buz tanesi e, ekipmanı geldi. Yeni ekipman. Bu tamamen kraliyet şampiyonu için. Bence çok güzel bir hedef şey değil. E, ne denir ona? Ekipman değil ama şeyle beraber kombine kullanılabilir. Minyon Prens'le beraber. Minyon Prens'in o yavaşlatma özelliğine sahip bir etki şey var ya, ekipmanı. Onunla beraber kullanılabilir. Bakarız, orada bir kombine yapılabilir. Deneriz daha sonra. Ve onun dışında da gördüğünüz işte Seal Line, işte Labon'un vesaire bulunmakta. Bazı arkadaşlar roket mızrak gelecek galiba falan demişler. Yok, gelmemiş. Aç tazı diye bir e, ne denir onun dekorasyonumuz var. Bir de donmuş taş dekorasyonumuz bulunmakta. Bu e, aç tazı bayağı bir bastığında şekil değiştiren vesaire bir şey. Karataş en son gelen şey, ekipmanlardan biri biliyorsunuz ki. Onun dışında bakalım ödül listesinde herhangi bir ekstra bir şey var mı? seksen tane e, ne denir ona, parlak cevher vesaire veriyor. Gayet güzel. Birlikler verilecek, büyüler verilecek, süper birlikler verilecek vesaire vesaire. yirmi bir günü daha var bu etkinliğin. Bugün tabii ki ayın sekizi, e, ayın sonuna kadar devam edecek. yirmi dokuzuna kadar devam edecek bu etkinlik. Bunu da ayrıca söylemiş olayım sizlere arkadaşlar. Bunlar dışında yine hesabımızda beş tane inşaatçımız boş boş şu anda duruyor. bir milyonda altınımız bulunmakta. Altınımızı biraz hızlandırmamız gerekiyor. Yükseltmemiz gerekiyor daha doğrusu. Hemen girelim. Alacağımızı alalım, çıkalım. Aynı zamanda bu etkinliğimizi de yapalım. Biliyorsunuz ejderha açıldı mı ejderha ile saldırılır arkadaşlar. Yani gözünün yaşına bakmaya gerek yok. E, havai, havai fişek diyorum ben bunların havası olmasına. Havai fişeklerden bir tanesini de indireyim. Şu alttan hemen güzel güzel ejderhaları göndereyim.
Hatta şey mi yapsak acaba? Bu video, bu kısımları bir sonrakinde aslında hızlandırsak mı? Neyse bakacağız. Ona da bakacağız elbet. Velhasıl kelam gördüğünüz üzere bu şekilde saldırımızı gerçekleştiriyoruz. İşte Barbar Kralımızı aldık. Yavaş yavaş gelişiyor hesap. Aynı hızda devam edecek. Yani bununla alakalı kafanızda herhangi bir soru işareti kesinlikle olmasın. Arkadaşlar Instagram hesabımız var. Oyuncu alt tire Neron. Pek aktif değilim şu sıralar. Tam oturtamadım ne yapacağımı. Biliyorsunuz ben de yeniyim buralarda. Daha önce bazı şeylerden denemişliğim var ama tam oturtamadım. Ama burada bayağı bir etkileşim halindeyiz. O yüzden her şey böyle tam olarak e, hakim değilim. Yavaş yavaş olacak bu da. O yüzden Oyuncu Neron, yani oyuncu alt tire Neron Instagram hesabını takip ederseniz çok memnun olurum. Oradan da tabii ki duyurular vesaire yapılıyor olacak. E biliyorsunuz sosyal medyaya girdiğinde her alanı kullanmak gerekiyor. Belki yakında canlı yayınlar için başka bir platformu da değerlendirebiliriz, düşünebiliriz. Bunu da ayrıca söylemiş olayım sizlere. Evet, şu anda e, sekiz yüz altınımızı vesaire de almış bulunmaktayız. Bakalım neleri yükseltebiliriz. Çok güzel. Neyi yükseltsek, neyi yükseltsek. Evet. Evet, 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 evet. Hava savunması gayet mantıklı. Ardından gizli Tesla mı yapsak, havan mı yapsak? Gizli Tesla mı, havan mı? Havandan yürüyelim, evet, bence de. Gizli Tesla'yı da daha sonra hallediyor oluruz. Şu andaki tek amacım daha az cost, yani daha az maliyeti olan e, ekipmanları, savunmaları vesaire yükseltmek. Tuzakları en son yapacağım. Tuzakları duvarlardan önce yapacağım. En son dediğim konuda zaten aslında bu. Ee, onun dışında gizli Tesla ya da yapalım bir tanesini vereceğiz haliyle tabii ki. Evet, şu anda bütün hepsi çalışıyor. Herkes tıkır tıkır çalışıyor. Çalışmaya devam etsinler. E bir de öbür taraf var biliyorsunuz. Burayı da fullleyerek devam etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Neden? Çünkü on bir, hadi en geç on ikinci belediye binasına geldiğimizde altıncı inşaatçımızı almamız gerekiyor. Bunu sizler de çok iyi biliyorsunuz. altı inşaatçı oyunu tamamen hızlandırıyor. Klan pastası, kalesi pastası, o bu şu var. Şu anlık bunlara ihtiyacım yok gibi düşünüyorum. Daha sonra bakarız onlara. Klan pastasını almak istemiyorum tabii ki. Evet, burada altın bilette bildiğiniz üzere bu görevlerimiz var. Bu görevleri yapmamız gerekiyor. İnşaatçıyı, inşaatçı savaşını yapsam. Yani inşaatçı savaşını yapmak çok mantıklı gibi geliyor ama şuradan da çoklu savaşlara mı girsek? Ne yapsak, ne yapsak? Neyse, buna da birazdan karar veririm herhalde ya. beş başkent baskını yap. Bu zaten cuma günü olacak. Bildiğiniz üzere. Burada inşaatçı üstüne iki bina yükseltmesi başladı. Birinde başlattık. Biri bittiğinde diğerinde şey yapmış olacağız. Ödüller. Dost hayvan iksirini alalım.
Savaş kitabını alalım. İnşaatçı yıldız tozunu alalım. Bunları alalım. Zaten şu anda bunlara ihtiyacımız var veya yok. Ama almamız gerekiyor şu anda. Alalım, kalsın kenarda. Ne olur ne olmaz. Arkadaşlar durumlar bu şekilde. Ee, çok teşekkür ederim. Desteğiniz çok önemli biliyorsunuz ki. Bundan dolayı her, her birinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Buradan savaşlara vesaire gireceğiz ama onlar dışında da ben savaşları yaparken bir yandan da sizlerle konuşmak istiyorum. Destekleriniz çok önemli. Biliyorsunuz ki özellikle artık bu iş benim bir ne denir o? YouTube benim artık bir gelir kapım oldu. Bu yüzden desteklerinizi hiçbir zaman esirgemeyin. Sizlerden tek istediğimiz kanala abone olmanız, videolara like atmanız, düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeniz. Başka hiçbir şey değil. Videolarda sizleri rahatsız eden ya da daha farklı içerikler üretmemi isteyen arkadaşlarımız da olursa lütfen yorumlarda belirtsinler. Üzerine oturup düşünürüz ve ona göre de hareket ederiz. Destekleriniz için tekrardan çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kendinizden, sizden değerli hiçbir şey yok. Bunu da zaten sizlere her seferinde söylüyorum. Allah'a emanet olun. Seviyorsunuz. Bay bay.